Bu necə sevdadır Allah. Bu necə ayrılıqdır. Yar deyəndə qələmimdə yazmır. Gözlərim dolur buludlar tək. Bu az qasırğadan şamım da sönür. Bu necə ayrılıqdır əlahi. Nəfəsim kəsilir, dizimdə bal da süzülür. hansı ayrılık var ki belə qanısın, belə acısın? Hansı yara var ki belə ağrısın, sinema oturan ağrılar kimi? <Sessizlik> Mezardaşını sinesinde gezdiren insan neden yaradısını cezdire bilmir? Bu ne cahil Kıyamet sesi duyulur sanki. Evladın itirmiş ana tek yanır sümüklere. Bir vulkan bir sürüş içi içinde. Bu ne Bu ne ayrılıktır.